Evet arkadaşlar, yine bir Ersin Demir farkıyla baş başasınız. Arkadaşlar, arabamızı doldurduk, yükledik. Sıla-i Rahim yolculuğumuz başlamak üzere. Evet, bu aracı İstanbul'da görürseniz kesinlikle durdurun. <laughs> Sularımız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. İnşallah sağ selamet e, vatanımıza, ülkemize sağ selamet varmayı nasip eder Yüce Rabbim. Hepinize buradan saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Ee, herkes hakkını helal etsin. Benden yana da helal olsun. Vallahi ne diyeyim. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle ülkemize, ay yıldızımıza kavuşacağız inşallah. Selametle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sen bizleri, bizim gibi yolda olan, Sıla-i Rahim yolunda olan bütün gurbetçi kardeşlerimizi, en başta bizi ve ailemi, çoluğumu, çocuğumu sağ selamet çıkmış olduğumuz bu hayırlı mübarek yolda yolculuğumuzu hayırlara vesile eyle. Ya Rabbi bizleri sağ selamet bir şekilde ay yıldızımıza kavuşturmayı nasip eyle. Allah'ım ya Rabbim, sen bizleri bu yola koyan sensin.
Amin.
Doğru yolundan, kendi yolundan ayırt etme.
Amin.
Esselamu aleyke ya Habiballah. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya ahireten ve ahireten ve ahirin. Esselamu aleyhi mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Amin.
Hadi bayım. Yolculuğumuz hayırlara vesile olsun.
Hayırlı yolculuk. Amin.
Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.
Amin. Hayırlı yolculuklar olsun.
Hadi bay.
Yollarınız açık olsun.
Şöyle çekelim bakayım. Gurbetçinin torbasından ne çıktı? Evet. Şöyle bakalım, muz var. Elma var. Ondan sonra çubuk kraker. Değil mi? Gümrük memuru gibi dök bakalım diye. Balık kraker. Oo, bunu Avni sever. Bak Avni. Bunu görünce Avni'nin Erdal geldi aklıma. He lan. Evet, ne var? K T S var.
Evet arkadaşlar, herkese saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Yine bir Ersin Demir farkıyla baş başasınız. Şöyle çekeyim. Arkamda da güneş var, yüzüm pek gözükmüyor ama burada çok gururlandırıcı bir olay yaşandı. Şimdi bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi Türk Kızılay'ın ee, hizmet araçları var burada. sıfır altı plakalı. Devletimize, Allah devletimize zeval vermesin. Ee, şimdi burada sizinle birlikte bunu böyle bir paylaşıyorum. Şu an hizmet <laughs> gerçekleşmiyor. Rezil oldum. Ee, kimsecikler yok. Niye, neden, nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Bugün pazar galiba, ondan dolayı olabilir. Ee, tabii ki e, bu kırmızı ayımızı yani görsek bile ne bizim için, hilali görsek bile ne bizim için ayrı bir duygu burada Bulgar topraklarında. Şu an burası Bulgar e, gümrüğü. Bu taraf Bulgaristan, Sofya diye gidiyoruz. Arkam, yani sırtımı şu an Sırbistan'a verdim. Ee, Türkiye istikametine doğru yürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir kalabalık var. Ee, herkes iznini yapmış ve geri dönüş yolunda. Ee, muhteşem bir kalabalık. Bu sadece e, görünen kısmı, bir de bu işin görünmeyen kısmı var. Herkese burada hayırlı yolculuklar diliyorum. Ee, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Buradan da bizim Emmoğlu'nu bekliyorum şimdi. O biz çıktık ama maalesef kendisi daha çıkmadı. Hayırlısıyla o da çıktı mıydı inşallah. Yolumuza Türkiye, Sofya, İstanbul e, diye devam edeceğiz. Allah'ın izniyle akşam gece saati olsa bile ne Nevşehir'e varmayı planlıyoruz. Hepinizi buradan sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, Sofya'dan, daha doğrusu e, Bulgaristan sınır kapısından, gümrüğünden otuz derece sıcaklıkta <laughs> hepinize say saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Seviliyorsunuz. Takibe devam edin arkadaşlar.
Simsiyah gecenin koynundayım.
bin sekiz yüz kilometreden sonra mutlu an. Şanlı ay yıldızımız.
Evet arkadaşlar, yine bir Ersin Demir farkıyla baş başasınız. Şu an Bulgaristan Türkiye sınırındayız, gümrükteyiz. Ve ben şahsım Ersin Demir olarak Ersin Demir farkını burada ortaya koyup ülkeye arayla, arabayla değil oynayarak girmek istiyorum.
Sevmek günah olsa günahlar boynuma, sevmek günah olsa günahlar boynuma. Kurban olam seni yaradana, kurban olam seni yaradana.
İyi başarılar diliyorum. Allah bol sabır versin. Ben, vallahi sen giderken ben geliyorum yani, öyle oldu.
Bir o yana bir bu yana dönüver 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 bana. Kurban olsun bu can sana, geliver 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 bana. Bir o yana bir bu yana dönüver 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 bana. Kurban olsun bu can sana, geliver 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 geliver. Derdin derya olsa kahrına eyvallah, derdin derya olsa kahrına eyvallah. Ben çekerim derdi yana yana, ben çekerim derdi yana yana.